Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir efendim. Bugün sizinle D B D'nin de kendi forumlarında paylaştığı, bizim daha önceden de bahsettiğimiz her şeyin daha kapsamlı, daha net, her şeyin açıklanmış haliyle olan versiyonunu sizlere açıklayacağım. Uzun bir video olabilir. Aşağıya açıklamalar kısmına işte veya videonun içinde zamanlamalar bıraktım. İlgili bölüme direkt atlayabilirsiniz. Çünkü çok fazla konu var konuşacağımız. Öncelikle gelişim ve prestij sisteminden bahsedelim. Burada bir karşılaştırma verilmiş mesela bize. Eskiden işte bütün karakterlerini öğretilebilir ve teach, yani teachable perklerini kırk seviyede açabilirken bir karakteri kırk yaptığımızda hepsi açılmışken şu an hani biraz farklılaşacak. Böyle bir mesela bir karşılaştırma var arkadaşlar. Hani günde eskiden yeni chapter çıktığında bütün karakterlere yeni perkleri açmak için dört, dört saat civarı oynamanız gerekirken yeni sistemle artık bir saat kadar oynamanız gerekecek günde. Ve bu yani kısaca grind'ı bayağı azalttıklarını gösteriyor. Yani grind'ın yüzde yetmiş beşini azalttıklarını demişler burada. Öyle bir miktar vermişler. İşte yeni perk açma sistemi nasıl olacak? Bundan zaten bahsetmiştik. Artık bir karakteri prestij dediğimizde tier bir perk açılacak. Yani onun o karakterin öğretilebilir perkleri birinci seviye olarak herkese açılacak. iki ve üçe üç kere de prestij dediğimizde iki ve üçüncü seviye olarak da açılmaya devam edecek arkadaşlar. Yani mesela örnek olarak siz işte yazmışlar Trapper'ı prestijliyorsunuz ve Trapper'ın birinci tier perklerinin hepsi birinci seviye olarak açılacak ve bu şekilde Bloodweb'den yani kan ağından bu perkleri açabileceksiniz başkalarına. Bu şekilde grind'i bir şekilde azaltacaksınız. Prestige'le gelecek yeni bir özellik ise zaten bundan da bahsetmiştik. Hiçbir item'ınız, add-on'unuz, offering'iniz bunların hiçbiri gitmeyecek arkadaşlar. Karakterinizde kalacak perkleriniz vesaire. E artık prestij yapmak bu şekilde bir şeyinize engel olmayacak. Ve artık prestijde yapmamak için bir sebep de olmadığı için prestij bir seçenek olarak kalmayacakmış arkadaşlar. Level elliye ulaştığınızda özel bir kan ağı gelecekmiş ve bu kan ağını bitirdiğinizde direkt sizi yeni bir level'a atacak ve prestij olacaksınız arkadaşlar. Prestij level'ını yüze kadar e, limitlemişler artık. Yani eskiden üçtü biliyorsunuz ki artık yüze kadar çıkabileceksiniz. Prestij dört, beş ve altı yaptığınızda kanlı kıyafetlerinizi açacaksınız arkadaşlar. Yani ilk üçte perklerinizi fullliyorsunuz. dört, beş, altıda da kanlı kıyafetleriniz açılıyor arkadaşlar. Eğer bunları daha önceden açtıysanız, daha önceden prestij yapıp açtıysanız da bunları sizden almayacaklarmış. Bunları zaten hak etmişsinizdir demekmiş. Karakteri yedi, sekiz ve dokuza doğru da prestijlerseniz e, karakterin özel charmlarını, uğurluklarını alacakmışsınız arkadaşlar. Maç bittikten sonra da işte bir maça giriyorsunuz. Maç sonunda da prestijiniz bir adeta hani bir seviye gibi etrafınızda gösterilecek. Yani o şekilde bir havanızda olacak. Sırlar Mabedi'nde de şöyle bir şey var arkadaşlar. Buradan da direkt gidip tier bir şekilde perkleri satın alabiliyorsunuz ve ondan sonra isterseniz kan ağında tekrardan ilerletebiliyorsunuz veya buradan tekrardan alıp tier'ını arttırabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Ya bu şekilde de bir Sırlar Mabedi muhabbeti yapmışlar. Son olarak da yeni sisteme geçişten bahsedelim bu kısımda. Yani şu geçen sorduğum sorunun cevabı da burada var. Eğer diyor ki burada karakterinizi elli level'da bıraktıysanız ve Sadece perkleri açmaya konsantre olduysanız bir şey kaybetmeyecekmişsiniz. Çünkü yeni sisteme geçerken diyor ki ver, açtığınız tier, yani perklerin tier'ına göre sizi zaten o seviyenin prestijine atacakmış. Yani hiçbir şey kaybetmeyecekmişim. Burada sevindim. Yani böyle düşünen arkadaşlar da varsa, e, yani bu konudan sorusu olan arkadaşlar da varsa burada cevabını vermiş olalım. elli level yaptıktan sonra karaktere puan bas, bastıysanız eğer, onun perklerini açtıysanız yeni sistemle birlikte prestij seviyeniz ona göre otomatik olarak sistem tarafından belirlenecekmiş. Ve tabii ki de hiçbir şeyinizi kaybetmeyeceksiniz yeni sisteme geçerken. Daha önceden prestij yapmış insanlar ise seviyelerinin etrafındaki çerçeve diğerlerinden daha özel bir şekilde olacak. Daha önce, yani daha önceden prestij üçe ulaştılarsa, yapmayan varsa hani bu konuda belki takıntısı olan yapabilir. Ekranda gördüğünüz şekilde bir e, simge olacak. Yani diğerleri mesela bronz gözüküyor tahminimce. Mesela prestij üç yapan kişinin silver gözüküyor diyelim. Böyle bir artısı olabilir daha önceden yapanlar için bir ödül niyetinde. Eşleştirme sistemi arkadaşlar, yeni oda arama sistemi de diyebiliriz aslında. Yani sistem aynı aslında, sadece şöyle bir eklenti var. Şundan bahsediyorlar. Oda bulmak zaman zaman uzun sürebiliyor demişler. Yani oda bulma sırası uzuyor bazen. Hani Survivor'lar mesela işte geceleri zor oda buluyor. Katiller öğle saatleri zor oda buluyor vesaire. Hani bunu nasıl çözeriz diye düşünmüşler. Ve şöyle bir sistem getirilmiş. Biraz basit bir şey belki ama işe yarayabilir. Hani günün belli saatlerinde diyelim ki oyuna giriyorsunuz ve katilde katil oynanmıyor o ara. Katilde de bir boost veriyorlar arkadaşlar. Yani yüzde yirmi beş ile yüzde yüz arasında ekstra B P alabileceğiniz bir durum yapmışlar. Mesela hani şöyle anlatayım, biraz daha kafanız karışmasın. İşte öğlen katil yok diyelim oyunda. Katil oynarsanız eğer mesela orada bir işaret çıkıyor ana menüde, zaten görüyorsunuz. Katilde yüzde elli bonus blood points varmış. Yani katil oynamanızı oyunu teşvik ediyor size. Aynı şekilde Survivor için de olacaktır aynı durum. Eğer yani bu tabii ki de bir şekilde hani arttırabilir oyuncu sayısını, yani oyuncuları daha eşit şekilde dağıtabilir ve daha kısa sürede oda buluruz. Muhtemelen işe yarayacaktır da bir yere kadar. Bununla birlikte şundan da bahsediyorlar. Eğer crossplay'iniz kapalıysa bu sistem çalışmayacakmış. Yani ödül sistemi olmayacakmış. O yüzden crossplay açık oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorlar. Eşleştirme sistemindeki şu anlıkta gelecek şeyler bu kadar. Umarım sıralar daha da kısalır, daha az da oyun buluruz. Evet, şimdi geldik arkadaşlar önemli değişiklik kısımlarından biri. otuz dokuz perk değişiklikleri, metalar, oyundaki nerfler, bufflar falan hepsini görebileceğimiz mekaniksel değişikliklerin vesaire hepsinin olduğu bölüm burası arkadaşlar. Oyun değişiklikleri, oynanış değişiklikleri. İlk öncelikle en önemli konuyu zaten direkt başa yerleştirmişler. Jeneratör hızları arkadaşlar. Demişler ki çok fazla tercih edilen perkler var demişler katiller tarafında. Bunlar da jeneratörleri yavaşlatan perkler. Bunlar nelerdir? Corrupt Intervention, yoz müdahale yani. Pop Goes the Weasel, çanak çömlek patladı. Scourging Pain Resistance, ceza kancası. Hex Ruin. Bunlar birkaç tane örnek demişler ve çok bu perkler Aşırı popüler demişler. Ve yaptıkları ilk şey gerçekten hani uzun zaman sonra böyle bir şey yaptıklarına inanmak zor. Jeneratörü tamamen, yani jeneratörün fullenmesi için gereken süre seksen saniyeydi arkadaşlar. Onu doksan saniye çıkarmışlar. Yani on saniye daha fazla jeneratör yapılması gerekiyor artık. Çok fazla bir süre mi? Hayır, ama D B D için fazla bir süre. Çünkü iki saniyenin üç saniyenin bile size faydası oluyor. doksan saniyede gerçekten işe yarayabilir. Ama sadece bu değil değişiklik olan, killer'lara bu, bu güncellemede biraz odaklanmışlar ve güzel olmuş. İkinci yapılan şey de arkadaşlar, bir jeneratör artık tekmelediğinizde, ki bence ben de bunun gelmesi gerektiğini düşünüyordum bayağıdır. Jeneratör anında iki buçuk, yüzde iki buçuk geri gidecek arkadaşlar ve gitmeye devam edecek geri. Ya bu çok güzel çünkü jeneratörü normalde tekmelediğinizde bir ekstra geri gitme olmuyor. Jeneratör yavaşça geri gelmeye başlıyor. E bu da insanın içinde tekmelemek için gerekli bir motivasyon değil. Çünkü vakt, yani vakit harcıyorsunuz ve yani biri gelip böyle arkanızdan çaktırmadan tekrar jeneratör dokunursa vurduğunuz hiçbir anlam ifade etmiyor gibi bir şey. O yüzden mantıklı olmuş. E, jeneratörde şu an gelen şeyler bu kadar. Katilde biraz geliştirmeler varmış. Onlara da bir okuyalım. Palet, duvar kırma gibi eylemleri yüzde on hızlandırmışlar arkadaşlar. Yani süresini yüzde on düşürmüşler diyeyim. Öyle yazıyor çünkü. Yani art, eskiden iki nokta altı iken şimdi iki nokta otuz dört sürüyor. Daha hızlı palet ve duvar kırabiliyorsunuz. Çok güzel, mantıklı. Jeneratörler de aynı şekilde yüzde on daha hızlı tekmelenecekmiş. Eskiden iki saniye iken şimdi bir nokta sekiz saniye. Yani çok ufak ama etkili olabilecek değişiklikler. Bunlarla birlikte Survivor'la katil arasındaki chase daha rekabetli geçebilir. Daha yani kısa sürebilir. Güzel olur. Aynı zamanda daha önemli bir değişiklikler, değişiklik de var. Killer'ın basic atağı, yani birine vurduktan sonra elini siliyor ya bir dahaki atağına hazırlanmak için. Eskiden üç saniye iken artık iki nokta yedi saniye sürecek bu hazırlanma süresi. Ve Survivor'lar eskiden bu hitle birlikte bir boost alıyordu biliyorsunuz ki öne doğru hızlanıyorlardı. Bu boost ebesininkine kadar götürüyordu açıkçası Survivor'ı ki yetişemiyordunuz bir daha, yani çok uzaklaşıyordu. Bu eskiden iki saniye iken şimdi bir nokta sekiz saniye sürecek bu hız boost'u. Gene güzel bir değişiklik, burada adil davranmışlar. Ve bir de Bloodlust'a değişiklik gelmiş arkadaşlar. Artık Bloodlust on beş, on beş saniyede birinci seviye, yirmi beş saniyede ikinci seviye, otuz beş saniyede üçüncü seviyeye geçecek. Eskiden ise on beş, otuz ve kırk beş şeklindeydi. Yani artık daha çabuk hızlanıp yani chase'i daha hızlı sonlandırabileceğiz. Ve Bloodlust'a da güzel bir değişiklik gelmiş. Ve oyundaki bir diğer mekanik olan Camp ve Tunnel'a bir değişiklik gelmiş arkadaşlar. Veya hani bilmiyorum, şimdi okuyacağız. Ben de sizinle ilk defa okuyorum bu arada. Yani Survivor tarafında Borrow Time, Decisive Strike ve Dead Hard'ın çokça kullanıldığından ve hani bundan yani ölümden çok fazla kurtardığından falan bahsediyor. Artık evet, yani güzel bir şey. Bunu ben Bekliyordum zaten. Artık Borrow Time pasif bir özellik olmuş arkadaşlar. Bir kişi kancadan alındığında beş saniye boyunca Borrow efektine giriyor arkadaşlar. Bu hani o kişiye kancadan alındıktan sonra bir pencereye veya bir palete gitmesi için belli bir miktar vakit verecektir. Gayet güzel. Ve sadece bununla birlikte değil, bununla birlikte olsa biraz zayıf olur çünkü. Ekstradan yüzde yedi hız verecek arkadaşlar beş saniye. Yani hem beş saniye Borrow efekti hem, hem beş saniye yüzde yedi hız kazanacaksınız. Camp'e karşı gayet güzel olmuş. Yani bir de şöyle bir detay eklemişler. Buna gerek var mı bilmiyorum da hani okuyalım. Bu efektler arkadaşlar şu eylemleri yaparsanız devre dışı kalıyor. Jeneratör tamir etmeye oturma, başkalarını heal'lamak veya kendini heal'lamak, totem temizlemek veya kutsamaya çalışmak, sabotajlamak bir kancayı, birilerini kancadan almaya çalışmak veya kapı açmak. Yani zaten beş saniyelik efekt. Bunların hiç, muhtemelen hiçbirini yapamazsınız ama bunları da eklemek zorundalar tabii ki. Bu detayları da bilmeniz gerekiyor. Camp ve Tunnel'ı bir şekilde hani şey yapmaya çalışmışlar. Borrow ve Borrow olmadan kurtarmaya çalışmışlar. Bakalım ki güzel olmuş. Herkes Borrow almıyor çünkü sıkıntı oluyor bu sefer. Yani herkesin Borrow alması gerekiyordu maça girmeden önce. Artık öyle bir şey gerek kalmayacak. Borrow standart bir hale gelecek. Evet, şimdi meta perk değişikliklerine geldik arkadaşlar. Katiller için bunları sayalım, zaten biliyorsunuz. Barbecue ve Chili, Hex Ruin, Pop Goes the Weasel, Corrupt Intervention, Tinkerer, No One Escapes Death ve Pain Resonance yani Scourge Hook. Survivor'lar için ise Dead Hard, Borrowed Time, Decisive Strike, Iron Will, Self Give ve Spine Chill. Bunlar meta perkler. Bunların hepsi biliyorsunuz zaten. Kullanma oranları gayet yüksek. Şimdi ilk öncelikle barbekü için planladıklarına bakalım. Evet arkadaşlar, çok üzüldüğüm bir haber. Neden böyle bir şey var bilmiyorum ama barbecue'de artık Blood Points bonusu alamayacaksınız arkadaşlar. Bunu kaldırmışlar. Gerçekten söylenti değilmiş. Yani gel-, söylenti gerçeğe dönüştü. Barbecue'de artık Blood Points bonusu alamayacaksınız. Bunun biraz şok etkisi yaratacağını farkındayız. Lütfen bunu hani grind'e düşürmemizden dolayı sıkıntı olmayacağını düşünün diyorlar. Hani grind'i zaten yüz yetmiş beş seviyesine düşürdük. Hani bundan da bonus almazsanız sıkıntı olmaz demişler. Yani evet, grind gerçekten düşükse aslında çok da önemli değil. E, ve barbecue'de aslında ekstra bir şey eklememişler bunun dışında. Yani bir değişiklik yok. Sadece bu var. Ya bu engelleyici engeller mi sizce sadece meta olmasını bilmiyorum ama bence engelleyebilir. Sonuçta ben puan için alıyordum aslına bakarsanız. Evet, puan için alanda bir sürü insan olabilir. O yüzden daha az kullanılabilir. Ruin arkadaşlar, sıradaki perkümüz. Ruin'e artık şöyle bir şey olacakmış. Wow, wow, oh, oh, no, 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 no. Artık jeneratörü geriye sarması yüzde yüz, yüz elli, iki yüzden seviyesine göre den yüzde elli, yetmiş beş ve yüzde yüze düşmüş. Yani maksimum yüzde yüz geri gidecek Ruin'le birlikte. Ruin, e, artık gerçekten meta olmaktan çıkmış bayağı. As-, yani üzülüyorum ama bir yandan da artık farklı şeyler oynamak zorundayız. Tabi bununla birlikte jeneratör yapmayı da gerçekten düşürmeleri lazım ki aslında birazcık onda, o konuya da değinmişlerdi. Anlattık önceden zaten. Pop Goes the Weasel Arkadaşlar Pop Goes the Weasel eskiden bir jeneratöre vurduğumuzda birini kanca attıktan sonra aktif olurdu ve bir jeneratöre vurduğumuzda yüzde yirmi beş jeneratörün git, geriye gitmesini sağlardı. Artık hani normal tekmelemek de yüzde iki buçuk geriye gidiyor default olarak. Bu perk'ü de şöyle bir nerf gelmiş. yüzde yüz yirmi beş yerine yüzde yüz yirmi geri gidecek. Yani fena değil, yine kullanılabilir bir perk. Hoş olmuş. Devam edelim Yoz müdahale ile. Arkadaşlar Yoz müdahale artık bir kişi yere düştüğünde, bir kişi yere düşürdüğünüzde sona erecek arkadaşlar. Bu şekilde bir nerf gelmiş Yoz müdahaleye de. Bunların zaten şu an okuduğumun hepsi nerf ve şu anda devam ediyoruz galiba nerflere. Çünkü meta'dan bahsediyoruz. Survivor tarafındaki nerfleri çok merak ediyorum. Bunları zaten hani tahmin ediyordum. Sıradaki perkümüz Tinkerer arkadaşlar. Tinkerer artık sadece bir jeneratörde aktif oluyor arkadaşlar. Yani şöyle, daha doğrusu yanlış söyledim, kusura bakmayın. Her jeneratör için bir kere aktif oluyor. Yani bir jeneratör yüzde yetmişe çıktı, Tinkerer aktif oldu. Jeneratör yüzde altmışa çıkıp tekrar yüzde yetmişe çıkarsa Tinkerer tekrar aynı jeneratörde aktif olmuyor ki mantıklı, çünkü Tinkerer'la birlikte çok fazla yani jeneratöre gelip sizi spamlayanlar oluyordu. Yani sinir bozucu bir perktü. Tinkerer'ın da nerflenmesi güzel olmuş. Sıradaki perkümüz Hex No One Escapes Death veya kısaca NOED arkadaşlar. Ya anladığım kadarıyla burada arkadaşlar bir de şöyle bir şey olmuş. Hex totemi NOED aktif olduktan sonra otuz saniye boyunca yirmi dört metre uzaklıktan tespit edilebilecekmiş. Burada yanlış anladığım bir şey varsa siz ben, yorumlarda beni düzeltirsiniz. E, ben bu şekilde anladım. Yani NOED'i erken tespit edebiliyor. Yani NOED'e çok bir değişiklik gelmemiş. Bu şekilde bir nerf var. Bu şekilde daha iyi tespit edebiliyoruz NOED'i. Gayet güzel, eğlenceli, yani iyi olmuş. Ceza kancası arkadaşlar sıradaki. Artık ceza kancası arkadaşlar sadece jeneratörün geriye gitmesini sağlayacakmış. Yani jeneratöre patlama efekti ve jeneratörü yapan kişinin çığlık atmasını sağlamayacak. Bu baya kötü bir nerf. Yani kullanılmaz aslında çok fazla artık. Sadece jeneratör yani yüzde on beş geri gidecek arkadaşlar. Bu kadar. Yani o kişi orada birinin olup olmadığını infosunu vermeyecek bize. Evet, şimdi kurban meta perklerindeki nerfleri, reworkleri göreceğiz. Hemen ilk öncelikle başımızın belası Dead Hard'la başlıyoruz. Dead Hard'da çok garip bir değişiklik var. Dead Hard'ı biliyorsunuz ki insanlar hitleri dodge'lamak için veya yakındaki palet ve pencerelere atlamak için, yani yakınlaşmak için kullanıyorlar. Artık yani bu konuda killer'ın yapabileceği bir şey olmadığını söylemişler ve Dead Hard size artık bir saniyeliğine bastığınızda Borrow efekti veriyor. Bildiğim Borrow efekti veriyor. Doğru zamanlarsanız bu şekilde hitten korunuyorsunuz. Hasarınızı alıyorsunuz ve yani hız bonusu alıyorsunuz bununla birlikte. Yani bununla birlikte Dead Hard'ın artık sizi ileriye atma özelliği kalkmış ve bunun yerine dediğim gibi bir saniyeliğine Borrow efekti alıp Borrow efektini de başarılı şekilde alırsanız killer'dan ileri doğru boostlanıyorsunuz. Zaten normal hasar almış gibi boostlanıyorsunuz. Çok yani direkt perk'ü değiştirmiş bu arada. Başka bir perk olmuş arkadaşlar. Dead Hard Dead Hard değil artık. Ama çok güzel olmuş. İleri atılması kalkmış. Yani bu şekilde de sinir edebilir.
Ama ileri atılmasından iyidir. Decisive Strike'a gelelim. Decisive Strike arkadaşlar son gen bittikten sonra artık kapanıyormuş. Yani perk deaktif oluyormuş. Bir daha kullanamıyorsunuz. Son gen bittikten sonra, yani kapılara güç geldikten sonra. Bununla birlikte artık stun süresi, süresi beşten üçe düşmüş. Yani şun, yani şöyle bir bakarsak aslında artık hani çok da böyle kötüler kötüleşmemiş. Yani metadan düşmesini sağlayacak kadar bir kötülük yok. Gayet gene iyi bir perk, yani amacını yerine getiriyor. Dediğim gibi stun süresi beşten üçe düşmüş ve çıkış kapılarına güç geldi mi artık perk kullanılmıyor. Sıradaki perkümüz Borrow Time. Borrow Time'a arkadaşlar bir buff gelmiş gibi. Yani şöyle ki Borrow efekti verdiği efektin süresi şimdi bu bildiğiniz gibi artık Survivor'ın standart özelliği oldu. Kancadan alınan kişi beş saniye Borrow efektine giriyor ve hız alıyor. Bu da onu arttırmaya yönelik olmuş. Yani Borrow'unuz varsa eğer altı sekiz on saniye boyunca seviyesine göre hızını arttırıp, e, pardon hızını değil, Borrow efektini arttırıp on saniyeliğine de hızını arttırıyorsunuz. A, kancadan aldığınız kişinin. Yani bu ana özelliğinize daha da e, bir güç veriyor ve hani aslında bu bir buff olmuş Borrow için. Borrow hala kullanılır yani. Sıradaki perkümüz Iron Will arkadaşlar. Iron Will'e de değişiklik gelmiş ve tam olarak da beklediğim şey gelmiş. Artık özelliği Iron Will'in tamamen sizin sesinizi kesmiyor arkadaşlar. yüzde yirmi beş, elli ve yetmiş beş seviyesinde sesinizi kesiyor. Spirit main'ler yaşadı ve yorgunken eğer, yani Iron Will yorgunken çalışmıyormuş arkadaşlar. Yorgunken deaktive oluyormuş artık. Buna da güzel bir nerf gelmiş. Self-Care'e bir değişiklik gelmiş. Wow wow no no no. Arkadaşlar Self-Care artık heal speed'i yüzde yirmi beş, otuz ve otuz beşe düşmüş. Bayağı düşmüş. elli idi yani, elliden de otuz beşe düşmüş max. Ve artık elinizdeki heal itemlarına verdiği bonusu da kaldırmışlar. Böyle basit bir skill olmuş. Sıradaki değişiklik de Spine Chill'e gelmiş arkadaşlar. Hemen ona da bakalım. Spine Chill biliyorsunuz ki killer size geldiğinde bir bildirim veriyor. Yani parlıyor ve killer'ın size doğru baktığını haberdar ediyor. Ve vault, vault atarken vesaire eğer killer hala size bakıyorsa belli bir miktar hız alıyordunuz. Yani daha hızlı atlıyordunuz paletlerden, pencerelerden vesaire ve ya bir şey yapma hızınız da artıyordu. Artık bundan sonra arkadaşlar Spine Chill sadece killer size tam olarak baktığında çalışacakmış. Yani şöyle duvar arkasında falan değil, böyle direkt gözünün önünde sizi görmesi gerekiyormuş Spine Chill'in aktif olması için. Bu da saçma sapan counterplay'ler yapmasını engelleyecekmiş Survivor'ın. Daha hani mantıklı olur man bakarsanız yani. Burada da anladığım şöyle bir şey varsa da eğer ki, ya artık bir de kal-, kalan, kalıcı bir efekt eklemişler. Yani şöyle ki killer size bir kere baktı mı o boost'un gitme süresi sıfır nokta beş saniye olmuş. Yani hemen böyle yanıp sönme yanıp sönme değil de sıfır nokta beş saniyelik bir kalıcılık olmuş. Çok önemli bir şey değil. Ee, size verdiği hızdan bahsediyor burada. Ve en önemli detayı da sona saklamışlar. Artık vault atarkenki hızınız artmayacakmış. Yani böyle bir özelliği kaldırmışlar. Yani Vault Speed build'de elveda oldu bu şekilde. Spine Chill artık vault hızınızı arttıran bir perk değil arkadaşlar.
Evet, şimdi uzun kısma geldik. Arkadaşlar, meta olmayan bütün perklerden gelen, onlara gelecek güncellemeleri hızlı hızlı atacağım. Hızlı hızlı sunacağım önünüze. Hemen başlayalım o zaman. Overcharge arkadaşlar. Overcharge'a gelen durum. Overcharge'a eğer tekme atarsanız geri gitme hızı yüzde yüzden yüzde dört yüze otuz saniye içinde çıkıyor arkadaşlar. Yani otuz saniye sonra jeneratör yüzde dört yüz geriye gitmeye başlıyor. Gayet güzel bir perk. Kesinlikle kullanılabilir artık. Daha iyi olur. Ee, aslına bakarsanız yeni Ruin gibi de gözüküyor Overcharge yazdım. Eruption'a bir değişiklik gelmiş. Jeneratörün geriye gitme cezasını yüzde on arttırmışlar ve Incapacitated efektini, yani bu da hiçbir şey dokunamamanızı sağlayan bir efekt, hiçbir şey yapamamanızı sağlayan efekt, on beş yirmi yirmi beş saniye şeklinde arttırmışlar. Knockout'a değişiklik gelmiş. Knockout artık yerdeki Survivor'ların yüzde elli, on beş saniye boyunca yüzde elli daha yavaş sürünmelerini sağlıyor ve onların yerden kalkma, recover yapma hızını yüzde yirmi beş yavaşlatmış arkadaşlar. Coulrophobia değişiklik gelmiş. Artık Coulrophobia efektiniz varsa skill checkleriniz yüzde elli daha hızlı olacak arkadaşlar. yüzde elli daha hızlı skill check tutturacaksınız. Bu yani şu anki efektin üstüne gelmiş bu arada. Yani heal, heal'ı yavaşlatma efektinin yanına eklemişler diye bunu tahmin ediyorum. Zaten öyle yazıyor aslında. Sadece yanlış anlamadım diye umuyorum. Siz de zaten yorumunuzu belirtirsiniz. Bu da güzel bir perk olmuş. Sırada Dark Devotion var. Dark Devotion artık takıntılı kişi ne zaman sağlığını, yani canını kaybederse, yaralı konuma geçerse çalışacakmış arkadaşlar. Yani özellikle özellikle hani basic atak yapmanıza gerek yok. Özellikle de vurabileceksiniz. Yani özelliğinizi kullanıp da vurabileceksiniz. Sırada Jolt perk'üne bir değişiklik gelmiş. Artık Jolt'un bir cooldown'u, yani bekleme süresi olmayacak arkadaşlar. Ne zaman bir Survivor'ı yere düşürürseniz perk çalışacak, bir bekleme süresi olmayacak tekrar çalışması için. Gayet mantıklı, gereksiz bir şeydi zaten. Bu da güzel kullanılabilir bir perk olacak. Lethal Pursuer'a bir değişiklik gelmiş. Lethal Pursuer artık bütün aura okuma yeteneklerinin efektini iki saniye arttıracakmış. Bu diğer özelliğin yanına mı geldi bilmiyorum. Göreceğiz. Scourge Gift of Pain perk'üne değişiklik gelmiş. Artık eylem yapma hızı cezasını yüzde on, yüzde on üç ve yüzde on altı şeklinde değiştirmişler, arttırmışlar. Thanatophobia değişiklik gelmiş. Burada da bir Thanatophobia buff'ı görüyoruz. yüzde dört buçuk, beş, beş buçuktan yani beş buçuğa çıkartılmışlar Survivor başı verdiği eylem hızı cezasını. Yani maksimum on sekiz, yirmi ve yirmi ikiye kadar artacak. Monstrous Shrine'a bir değişiklik gelmiş. Monstrous Shrine arkadaşlar artık bir Scourge perk'ü olmuş. Yani kanca perk'ü olmuş. Bu da neye yarıyor? Artık bütün basement'taki kancalar Scourge oluyor arkadaşlar. Scourge oluyor ve dışarıda da Scourge kancalarınız oluyor. Peki ne işe yarıyor bu? Bu kancaları bir Survivor'a asarsanız yüzde yirmi Entity max seviyede, yüzde on, on beş ve yirmi şeklinde daha hızlı, altlarındaki bar daha hızlı gidiyor. Baya güzel bir süre aslında. Ama Killer yirmi dört metre uzaktayken çalışıyor ki camp olmasın.
Eskiden ben yapıyordum malum. Güzel bir değişiklik olmuş. Bayağı eğlenceli şeyler çıkabilir bununla birlikte. Survivor tarafındaki perklere, buff'lara bakalım şimdi de. Calm Spirit arkadaşlar. Calm Spirit artık chestleri açarken, totem temizlerken veya kutsarken sessiz olmanızı sağlıyor. Gayet güzel ve bununla birlikte bir dezavantaj da var tabii ki de. Diğer özelliğin yanına eklenmiş bu. yüzde kırk, yüzde otuz beş, yüzde otuz seviyesine göre bunu yapma hızınız da düşmüş arkadaşlar. Yani daha uzun yapıyorsunuz. Yani bir chest açarken yüzde otuz daha uzun sürüyor chest açmak veya bir totemi temizlerken, ama bunun yanında sessiz yapıyorsunuz. Sıradaki değişiklik Saboteur'a gelmiş. Sabotör artık skorcukları görmenize sağlıyormuş ekstradan. Onların aurasını sarı şekilde parlatıyormuş size. Bunu da bir bilgi olarak kullanabiliyormuşsunuz. Botany Knowledge'a bir değişiklik gelmiş. Botany Knowledge'ın sizi iyileştirmeye sağladığı bonus hızı, yani size bir bonus iyileşme hızı veriyor bildiğiniz gibi. Bu on bir, yirmi iki, otuz üçten otuz kırk beş, kırk, otuz kırk elli şeklinde artmış. Gayet güzel bir buff olmuş. Kombolanabilir başka perklerle. Ali yaşadı özellikle. Off the Record'a bir değişiklik gelmiş. Kancadan, kancadan alındığınızda size seviyesine göre altmış, yetmiş, seksen saniye boyunca Borrow efekti veriyor. seksen saniye Borrow efekti. Bir hani eylem yaptığınızda işte bu şey jeneratör yapmak, totem kırmak gibi eylemleri yaptığınızda bu gidiyor. Aynı şekilde jeneratör kapıya güç geldiğinde de perk deaktif oluyor. Ama bunu ne için kullanacaksın anlamadım. Hani kancadan alınıp birinin önünde sonsuza kadar blokta mı duracaksın? Belki de o olabilir. E, ilginç bir perk olmuş. Yani şöyle de düşünün. Hani kancadan alınıyorsunuz. Sürekli kovalanıyorsunuz. Kovalanırken adamı böyle oyaladınız oyaladınız. Sonra yetmiş beşinci saniyede gittiniz, bilerek hit aldınız. Yani bayağı sinir olur adam herhalde. Bayağı değişik bir perk olmuş yani. Hoş olabilir. Lucky Break'e değişiklik gelmiş. Lucky Break artık iki kez kullanılabilecekmiş arkadaşlar. Ve ikinci kullanımdan önce eğer her yılladığınız Survivor için süresi bir saniyeliğine artacakmış. İlk, ilk kullanımda geçerli olmayacak tabii ki de bu ekstra süre. Sıradaki perkümüz Pharmacy. Artık Pharmacy biliyorsunuz eskiden normalde neydi? Bir chest açtığınızda içinden garanti şekilde medkit çıkartıyordunuz ilk denemenizde. Artık bu şekilde çalışmayacak. Pharmacy artık yaralı olduğunuzda çalışacak ve bir chest aradığınızda içinden garanti medkit çıkaracaksınız. Bu efekti bir maçta birden fazla kez de kullanabileceksiniz. Her yaralandığınızda tekrar çalışacak. Sıradaki perk Sole Survivor. Gerçekten hiç kullanılmayan bir perktü. Ne oldu merak ediyorum. Evet, yani bayağı aa, mantıklı bir şey. Eski bir perk geri gelmiş aslında. Şöyle, oyundaki tek survivor olduğunuzda jeneratör yapma hızınız yüzde yetmiş beş artacak ve kapıları veya hatch'i açma hızınız yüzde elli artacak. Yani tek olduğunuzda çalışıyor belli ki. Bu eski eski bilim perk'ü bu arada. Left Behind biliyorsunuz ki o zaman öyle bir perk vardı. Jeneratörleri bayağı hızlı yapmanızı sağlıyordu. Aynı bütün özelliklere sahipti bu perk'ün. Ona bu perk'ü aktarmışlar. Güzel olmuş. Bununla ilgili bir video gelir yani muhtemelen.
Distortion sıradaki perk. Katilin terör radius'unun kalp atışını menzilinin içinde gezdiğiniz her otuz saniye için bir token kazanıyorsunuz. Distortion'da biliyorsunuz katile her gözüktüğünüzde ayak izlerinizi gizliyordu diye hatırlıyorum. Lightweight'e bir değişiklik gelmiş. Lightweight'i de çok severim. Eskiden çok kullanırdım. Artık hiç kullanmıyorum. Artık ayak izleriniz arkadaşlar üç saniye içinde kayboluyor. Güzel bir buff olmuş. Dejavu biliyorsunuz ki oyun başında size üç tane jeneratörü gösteriyordu. Size en yakın şekilde olan. Artık bu üç jeneratörde yüzde beş yapım hızı eklemişler. Yani o jeneratörleri birileri oturdu mu yüzde beş daha hızlı yapabileceksiniz o jeneratörü. No One Left Behind'de bir değişiklik gelmiş. Artık kancadan aldığınız herhangi bir Survivor'a yüzde yedi ekstra bonus hareket hızı verecekmişsiniz. Artık bu perk kapılar açıldıktan sonra değil de jeneratörlerin hepsi bittikten sonra da devreye girecekmiş arkadaşlar. Yani o zaman çalışmaya başlayacakmış. Dark Sense'e değişiklik gelmiş. Ne zaman bir jeneratör tamir olsa Dark Sense aktif olur. Katil sizin yirmi dört metrelik alanınıza girdi mi aurası beş seviyesine göre yedi on şeklinde gözüküyor arkadaşlar. Sonra Dark Sense deaktif olur. Tenacity'ye değişiklik gelmiş. Tenacity artık yerdeyken, yerde sürünürken acıyla bağırmanızı yüzde yetmiş beş susturuyormuş. Bununla birlikte zaten ekstra hız veriyor biliyorsunuz ki. Daha efektif olacağını düşünmüşler bu şekilde. Sıradaki perkümüz Hope. Oo, Hope'a güzel bir buff gelmiş. Hope biliyorsunuz ki size çıkış kapıları açıldığında, yani çıkış kapıları değil aslında son jeneratör bittiğinde aktif olan bir perk, yüzde yedi hız veriyordu bildiğiniz gibi size. Ve bu bir süre içindeydi. Artık bu süreyi kaldırmışlar. yüzde yedi hız oyun bitene kadar sizde gayet O P'leştirmiş aslında. Overzealous'a bir değişiklik gelmiş. Şu anki durumda o, bir de yeni gelen bir perk bu. Bu perk size bir totem kırdığınızda yüzde altı, yedi, sekiz şeklinde bir jeneratör yapma hızı veriyor. Bu artık Hex totemi kırarsanız bu bonus ikiye katlanıyormuş. Yani sekiz yerine artık on altı mı olacak jeneratör yapma hızımız tek başımıza bir de sadece. Bayağı güçlü olabilir. We're Gonna Live Forever'a bir değişiklik gelmiş. Bundan da bonus blood points'i kaldırmışlar arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi zaten. Vay vay vay. Bu benim bu arada favori perklerimden biri. Ben bunu da çok fazla kullanırdım. Ve bayağı da güzel bir özelliği var. İkinci bir özellik eklemişler artık. Yani şöyle ki ekstra, eskiden birini kancadan aldığımızda onu se-, güvenli şekilde kurtardığımızda bir token veriyordu bize bildiğiniz gibi. Bu tokeni artık hani Blood Points için kullanamayacağımıza göre şöyle bir özellik eklemişler. Bu token tokeni aktif ederseniz eğer, yani tokeniniz varsa galiba, birini yerden kaldırdığınızda o kişiye seviyesine göre altı, sekiz, on şeklinde Soul Guard efekti veriyorsunuz. Yani Borrow efekti veriyorsunuz aslında. Yerden kalktığınız kişi on saniye boyunca Borrow efektine giriyor. Bayağı güzel. Ondan sonra bu ikinci özelliği deaktive oluyormuş. Yani perk'ü güzelce bufflamışlar aslında B P özelliğini kaldırıp. Evet arkadaşlar, sizler için bütün bu perk'leri, gelişmeleri falan hepsini açıkladım ve gerçekten yoruldum. Ya siz de umarım bu emeğin karşılığı yorumlarınızı, beğeninizi ve hani desteklerinizi belirtebilirsiniz. Benim için yeter. Teşekkür ederim. Umarım ilginizi çekmiştir. Bir sorunuz varsa da aşağıda cevaplamak için her zaman varım. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.
So let me break, break, Break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you.